Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün E T S iki ile yeni bir video çekiyoruz. Hemen şöyle bir yükümüze bakalım abi. Önce çalıştıralım. Evet, dorsemizi almaya bir ilerleyelim şöyle. Burada bir yerde gözüküyor ama yanlış görmüyorsam ya. Biraz bakalım. Tamam, yukarıda. Yukarıya çıkmamız lazım şu an. Böyle tıngır mıngır bir çıkalım yukarıya. Ops, buradan değil, buradan değil. Buradan çıkmayacağız. Şuradan yol var mı? Abi. Bu nasıl iş lan? Bu nasıl iş? Nereden alacağız biz bu yükü? Hmm, şuradan aşağı inelim. Hayır hayır hayır, çok seri indik. Hayrola hayrola birader. Ops. Aa. Tamam, şöyle yapacağız abi. Şöyle yanaşalım bakalım. Solda boşluğumuz var. Okey, gel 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 gel. Yavaş gel, yavaş gel, yavaş gel. Yavaş gel. Okey. Bağlı abi. Evet. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Scania'nın T serisiyle yükümüzü nereye bırakacağız bakalım. Hemen hep beraber bakalım, görelim. Ee, İstanbul'dan Edirne'ye mi? Aynen kardeşim, İstanbul'dan Edirne'ye kadar bir yükümüz var. Hep beraber bunu teslim edip gelelim. Scania'nın T serisini de bir görmüş olalım. Hadi bakalım, şöyle bir destur deyip şu haritayı da ben şöyle, siz göremiyorsunuz gerçi ama ben görüyorum. Siz şu an haritanın üzerinde beni görmeniz lazım. Böyle destur deyip bir başlayalım bakalım abi. Şöyle bir destur deyip başlayalım. Yükümüzü aldık.
Bu arada Scania'nın T serisi nasıl bir araç derseniz şöyle görüntüsü, hatta şöyle bir boşa alayım arabayı. Şurada size bir göstereyim. El freni çekelim. Şu an gece çok belli olmuyor ama e, gündüz olduğu zaman yine duracağım. Gerçi şu an, şu an saat on gözüküyor oyunda. Ama size bunu daha net bir şekilde göstereceğim. Kapak fotoğrafında zaten yüzde doksan fotoğrafını görmüşsünüzdür. Şöyle bir yol alalım abi hep beraber. Ben çok sevdim. Amerikan Truck'taki tırlara da çok benziyor bu arada. Yol bozuk. Biraz yavaş gitmem lazım burada. Aynı zamanda ben kahvemi yudumlayayım abi sizin eşliğinizde. Eşim sağ olsun kahve yaptı getirdi bana. Uzunları yakabilir miyim? Teşekkür ederim. Buradan sağa bir atalım kendimizi. Şuradan bir çıkalım. Yol çünkü gerçekten bozuk. Gerçi daha temiz bir yola girdik şu an ama. Vitesi sürekli yanlış yere atıp duruyorum. Daha tam alışamadım. Bu arada vitesi bugün aldım. Ee, büyük keyif veriyor gerçekten. Ama ben daha henüz tam alışamadım desem yeridir. Şu an trafik falan olmadığı için ben böyle rahat rahat hızlı bir şekilde dönüyorum. Ama biz simülasyon oyunu oynadığımız için trafik kurallarına, hızlara, her şeye uymak zorundayız. Yani karşı tarafa, izleyenlere bunu yansıtmak istiyorsan bu şekilde yapman lazım. Yani sen de bu işin keyfini almak istiyorsan bunu bu şekilde yapman şart abi. Şöyle bir yavaşlayalım. Yeşil yandı, dönebiliriz. Sağa döneceğiz. Sağa döneceğiz. Sağ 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 sağ. Bu arada yağmur yok. Ben hala silecek çalıştırıyorum. Bravo bana. Kantarlara girmeyeceğim arkadaşlar. Bu arada belirteyim, kantarlara girmeyeceğim. Gerçekten boş yere zaman kaybı benim gözümde. Tamam, simülasyon, simülasyon oyunu ama kantara girmesek de olur yani. Pardon, özür dilerim. Dediğim gibi vitese daha tam alışamadım. Saçma saçma yerlere takabiliyorum yanlışlıkla. SCANİA T serisi. Yani ben aslında tam bilmiyorum bu seriyi ama e, anladığım kadarıyla eski bir seri. Yani baksanıza fren bile zor tutuyor yani tırlar.
Gerçekten zor tutuyor. Az önce asıldım bayağı. Bu arada ben ayağımdan sakatım. Tam böyle araç kullanabilecek bir ayağım <laughs> yok ama oyunda olduğum için çok da korkmadan kullanabiliyorum. Ama gerçek hayatta bu ayağı kullanabilir miyim? Hayır. Hayır. Çok keyifli ya. Gerçekten şu E T S çok aşırı keyifli bir oyun. Viraja giriyoruz. Biraz dikkat edelim. Elimizde kahveyle viraja girmek de ayrı bir keyif. Vites düşürmem lazım. Burası biraz daha keskinleşiyor. Evet. Viraj bitti derken şöyle bir bakalım solumuza. Gelen bir araç yok bizi tehlikeye sokacak. Gerisini aynadan görebilirim. Okey. Güzel ve uzun yollara düşebiliyoruz galiba şu an. Doğru mu? Bakacağız. Atalım vitesimizi sekize. Şunu ben şöyle yapayım. Her kaldırıp koyduğum zaman şunu da iki dakika şöyle. Heh, tamam. Arttır abi vitesi. En fazla yüz basabileceğiz galiba bu araçta. Bu arada ben özelleştirdim biraz ama tabii çok da bir seçenek yoktu elimde. Pardon, pardon, özür dilerim. Çok yaklaştım sana. Sola geçmem lazım. Bana yol ver. Lütfen bana yol ver. Yol ver be kardeşim ya. İlla biçelim mi seni ya? İlla biçelim mi birader seni? Kahveyi nereye koydum ben ya? Heh. Ah, sola biraz sinyalsiz geçtim ama olsun. doksan basıyoruz şu an, evet. Hadi yükselebilirsin, yapabilirsin. Yüzü yüz onu görebilirsin. Güveniyorum ben sana. Hadi oğlum bas. Yapacaksın bu işi. Bizi burada saatlerce yolda tutmayacaksın biliyorum. Hızlı bir şekilde teslimatımızı gerçekleştireceğiz. Bu konuda bana yardımcı ol- olacaksın biliyorum. Bas. Bas kardeş. Biraz sağdan sağdan yardırıyor. Ulan madem bu kadar hızlı, hızlı gideceksin sola geçsene be kardeş ya. Ama daha da ötesi yok. Son vites bu bende.
Düz yollar gerçekten keyif verici. Düz yolda olduğunuz zaman çok vites düşürmek ya da vitesle oynamak zorunda kalmadığınız için aracınız en yüksek hıza, top hız diyebiliriz. Top hıza yükselebiliyor. Bu şekilde teslimatlar daha hızlı gerçekleşiyor. Ama şu an ileride benim sağa dönmem gerekiyor maalesef. Orada bir vites düşürmek zorunda kalacağız. Kardeş ben sana zahmet şuradan bir sağa dön. Ben sadece simülasyonu gerçekleştirmediğim konu hız limiti arkadaşlar. Hız limitine uymak istemiyorum. Hız limitine uymak istemiyorum çünkü çok uzun video. Aa, bak mesela bir de bu. Mesela şu an burada ne var? Bir sıkıntı var. Ama ben yolu uzatırsam bakayım geçebilir miyim ya? Bir saniye dur bakayım. Geçerim mi? Geçeriz ya. Dorseyi takacağız gibi duruyor. Aa takmadık, süper abi. Dorseyi takmadık. Mis gibi geçtik. Aa dolu. SCANİA T-Series, hadi bakayım. SCANİA atadır ya. Bu tır sektöründe atadır ata. Şurayı da bir atlatalım. Burayı üçüncü kameraya almadan rahat bir şekilde atlatırız diye düşündüm ve evet. Atlattık. Bravo bize. Vitesimizi de yükseltelim şöyle. Evet, yavaş. Yavaş, yerler yaş kardeş, yavaş. En sağdan rahat rahat geçelim. yetmiş euro mu? Temiz para ya. Allah temiz para. Buradan sola yapıştıracağız. Şöyle sola atalım kendimizi ama aman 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 biraz sert girdik. Şimdi sadece böyle yollarda buraya da bakalım, tamam, buradaki araç gelene kadar biz bu yoldan geçeriz. Yani ah çok özür dilerim, çok özür dilerim. Yanlış tuşa bastım. Q'ya bakacaktım. I am so sorry.
Dediğim gibi vitesi hala <laughs> yanlış yerlere atıp duruyorum. Şöyle yapalım mı? Bu arada akşamları bu saatlerde işte on bir, on iki, bir, iki, üç, dört, sabah beşe kadar araç sürmek gerçekten çok keyifli oluyor. Bu arada ben sadece buralara oyun videosu atmayacağım. E T S ya da araç simülasyon oyunları atmayacağım. Gerçekten araç kullanırken de video atmayı düşünüyorum. Umarım yani, e, <laughs> bu attığım videolar tutarsa umarım o atacaklarımı da seversiniz. Yani buraya gelenler yüzde doksan, bu kanala gelecek olanlar araç simülasyonunu ve araç videolarını sevdiği için gel, gel, geleceklerinden dolayı yüzde doksan doksan beş ihtimalle atacağım diğer gerçek araç sürüşlerimi de seveceklerini düşünüyorum. Şöyle bir sola geçeyim bu arada. Konuşurken kaza yapmamanın derdindeyim. Şöyle bir yavaşlayalım efendi efendi. Sola döneceğim. Bana çok yanaşmayın rica ediyorum. El frenimizi çekelim. <sighs> Haydi bakalım. Yan bakalım yeşil ışık. Evet, yeşilimizi yaktık. Ve bir kırmızı daha karşılıyor bizi. Ama nema problema. Şöyle duralım. Arkadaşlar bu arada kanalımız yeni ama sizin fikirlerinize gerçekten değer veriyorum. Çünkü bu videoları siz izleyin diye çekiyorum. Siz ne izlemek isterseniz, hangi modu görmek isterseniz lütfen rica ediyorum bana belirtin. Ben ona göre sizler için keyifli videolar hazırlamak adına uğraş içine düşeyim. Yani kendi istediğim değil, sizin istediklerinizi çekmek istiyorum ben. Ben her türlü zevk alırım zaten. Beni boş verin. Siz ne izlemek istiyorsanız onları bana yorumlarda belirtin. Ben o videoları çekeyim sizin için. Bu arada teslimata da bayağı yaklaştık. Yani altmış beş kilometre kadar bir şey kaldı. Yani burada çekmiyor. Müşteri teslimatı hemen istiyormuş. Yetişebilecek miyiz bakalım ya. Yani zor gibi duruyor ama. Şu müzikten nefret ediyorum gerçekten. Keşke şunu kapatsaydım ayarlarını. Yokuşlarda aracı boşalmam lazım. Resmen zamanında teslim edemeyeceğiz ya. İlk videodan patladık ya.
Hadi oğlum. Yapabiliriz, yetiştirebiliriz. Hadi. Ama yapma ya. Yapma be. Biraz illegal yapacağız arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Emniyet şeridini kullanmak zorundayım. Yoksa yetiştiremeyeceğiz gibi duruyor. Önümüzdeki abiler de gitmediği için derde düşeceğiz yani. Gir. Aç sağ tarafını. Aga be. Işıklar mı? Ben şuradan kaçarım. Ben buradan kaçarım. Çok I am so sorry yani. Kusura bakmayın, siz gitmiyorsunuz. Sizin yanınızda kalamam. Basmam lazım, gitmem lazım, yetiştirmem gereken yüklerim var birader. Bas oğlum bas. Hadi. Bu kadar yavaş bir tır olamaz. Basacaksın ya. Gideceksin, akacaksın. Bak yol boş. Akacaksın. Son on beş dakikamız. Bence yetiştiririz be. Saat kaçta istiyormuş teslimatı? Tamam, kalan süre bir saat. Her türlü yetişiyorum. Nema problema. Sıkıntı yok be. Yetişiyormuşuz. Keşke kırmızıda falan bekleseydik. Yapacak bir şey yok. Bu arkadaşı geçip mi şey yapsak? Peki. Yapabilir miyiz? Yaptık yaptık. Hiç sıkıntı yok. Bu arkadaşı geçtik. Yükümüzü bıraktık. Ops. Ops hop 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 hop. Tamam, sıkıntı yok. Gene bozuk yola denk geldik, iyi mi? Evet. Şunu yapalım. Bu çok action'lı bir şey istiyor bizden çünkü. Şimdi çukura da düşmemek akla koymuş.
Evet, yetiştirdik. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. SCANİA T serisi yükümüzü teslim ettik. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Like atmayı unutmayın. Sizden tamamıyla bu ricamdır. Öpüyorum, kendinize çok iyi bakın.